Merhaba futbol severler, Futbolmatik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsunspor Altınordu mücadelesinin maç sonucunda Orkun'la birlikteyiz. Orkun merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Osman.
Orkun, çok güzel bir maç oldu, yüksek dozlu bir mücadele oldu ve maçın sonucunda her iki takım da yenişemedi ve toplamda Altınordu'nun 3-2'lik galibiyetiyle Altınordu gençleriyle birlikte finale yükselmeyi başardı. Uzun zamandır gerçekten böyle güzel bir maç izlemiyorduk. Böyle çekişmeli, böyle yüksek dozlu ve nasıl diyeyim, çok nasıl diyeyim adrenalinli bir maç, duygusal da aynen çok güzel bir maç izlemiyorduk.
Duygusal anlamda üst seviyeydi.
İstersen Orkun ufak ufak kazanan yani finale yükselen takım Altınordu ile başlayalım.
Evet.
Altınordu gerçekten bugün neredeyse her iki maçta da öyle yüreğini sahaya koydu ve bu turu atlamayı başardı.
Evet.
Altınordu tarafında ne söylemek istersin?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Altınordu'yu tebrik ediyorum finale çıktığı için. Genç oyuncuları, camiası, teknik heyetiyle beraber. Ve finalin ismi İzmir artık.
Evet, doğru.
Çok güzel bir müsabaka izlettiler. Bu maçta da hem Samsunspor hem de Altınordu'lu oyunculara teşekkür ediyorum bu güzel müsabakayı bize izlettikleri için.
Evet.
Altınordu finale yükseldi ve bana göre dediğim gibi iki maçta da bunu sonuna kadar hak ederek, yüreğini ortaya koyarak kazandı.
Evet.
Ve bunda gerçekten büyük emekler var. Buraya gelmek kolay değil. Yaklaşık 50 yılın üzerinde zamandır çıkamıyorlar diye Süper Lig'e diye biliyorum.
Hı hı.
Aslında öyle bir amaçlarının olmadıklarını da söylüyorlardı ama bence bu bir stratejiydi. Ben öyle düşünüyorum en azından. Metehan Mimaroğlu ile 32. dakikada gelen bir gol var ki biz şunu çok söyledik maç öncesinde.
Evet.
Samsunspor eğer ilk 60-70 dakika boyunca hurra giderse kaybeder. Altınordu'ya altın tepside sunar TFF 1. Lig finalini dedik ve dediğimiz gibi de oldu. Yani ilk 30 dakikaya bakıyorsun Samsunspor hurra gidiyor.
Ve iyi de oynadılar bakıldığı zaman. Evet.
Ya iyi oynamış olabilirler ama sen defans düzenini bozarsan Altınordu zaten geldiği anda bir gol atar.
Doğru. Hı hı.
Ondan sonra da sen 3 tane golü atarsın.
Aynen.
Atarsın ama yani rüyanda atarsın.
Yani Hamro'nun kaptırdığı topta bakıldığı zaman orta saha ve defans hattında yani çok fazla oyuncunun olmadığını gördük ve senin dediğin gibi o hurra hücumu Samsunspor'a o pozisyonda ve o pozisyonda çok pahalıya patladı ve böylelikle bakıldığı zaman da şu anda TFF 1.
Birazcık öyle.
Lig finalinde yükselemediler.
Evet, kaybettiler. Yani burada en büyük sorumlu Ertuğrul Hoca bu sistem dolayısıyla 60-70 dakika boyunca kontrollü oyunla beraber hücum varyasyonlarını denemiş olsaydı belki yine gol yiyebilirdi Samsunspor.
Hı hı.
Ama o zaman en azından hoca ile ilgili hani derdim evet yedi belki ama hoca en azından böyle bir tutumda bulundu. 90 dakikayı yayabildiği bir oyun tercih etti derdim. Ama gidip 30 dakika içerisinde bunu yaparsan ve gidip gol yiyerek içeri girersen, ilk yarıya girersen, 1-0 geriye girersen Altınordu gibi bir takıma 3 gol atmak Belki atabilirsin ama yiyebilirsin.
Evet.
Ama dediğimiz gibi oldu. Altınordu içeri 1-0 girdikten sonra zaten bence %80 ihtimalle finale yükselme adına kritik bir gol atmış oldu Metehan'la beraber.
Doğru.
Ki Metehan'ın eğer 1-2 tane önüne ikinci yarıda sakin olup bir top atabilseydi Altınordu net bir şekilde farkı da aşabilirdi.
Aynen.
Metehan gerçekten burada Demirspor'la da adı anılıyor. 3 milyon eurolar konuşuluyor tabii ama biraz düşürülürse Süper Lig'de büyük iş yapabilir ki Altınordu da Süper Lig'e çıkarsa ben bırakacağını düşünmüyorum Metehan'ı.
Aynen. Çok kaliteli topçu ya gerçekten.
Gerçekten Enis'ten daha iyi, yani farklı tip oyuncular ama hani kalite anlamında Enis de kafa kafaya, maliyet anlamında Enis daha tabii ki de 18 yaşında daha potansiyelli ama
Yani evet, katkı anlamında bu sene bakıldığı zaman dediğin gibi kafa kafaya olabilirler.
evet, kafa kafaya olabilirler. Yani farklı tip oyuncular değerlendirmek de çok doğru olmaz ama bence iki oyuncu çok üst düzey ve milli takım adına da bence çok ümit vaat ediyor.
Aynen, kesinlikle. Evet.
Ben öyle düşünüyorum. Onun dışında ikinci yarıda açıkçası maçı izlerken oturduğumda babamla konuştuğumda bu maç bitti dedi babam. Ben dedim ki bir ihtimal daha var. İlk 60 dakikada eğer Samsun bir gol atarsa 80'de bile golü bulsa bu maçın hani son dakikasına kadar en azından Samsun heyecanı sürdürebilir dedim.
Evet.
Ki gerçekten de dediğim gibi oldu. 55. dakikada Nadir Çiftçi'nin, Yasin'in bence doğru haklı bir penaltı pozisyonu var.
Evet.
Bence penaltı doğru.
Yani standartlarına bakıldığı zaman penaltı verilebilecek pozisyon.
Evet. Ya şöyle, Fransa Ligi'nde, İngiltere Ligi'nde bu pozisyonlara hayatta çalmazlar.
Geçen hafta da Lille maçında oldu aynısı.
Aynen.
Penaltı pozisyonu oldu, vermediler ona.
Evet, sanırım şey olmuştu. Hatırlayamadım.
Yani ben evet.
Burak'ın yanındaki ikinci forveti. Şu an ismi aklıma gelmedi.
Evet, benim de aklıma gelmedi.
İşte yani vermezler. Avrupa'da vermezler. İşte bu Türkiye'de bu standartlar maalesef bu kadar aşağıda. Ama standartlara baktığımız zaman kesinlikle ve kesinlikle bugün o pozisyonda penaltı pozisyonu vardı.
Doğru.
Onun dışında yani Yasin'in atmış olduğu 80 dakikadaki o gol mükemmel bir goldü. Şansı da yanında olabilir fakat orada yani o kadar kalabalığın arasında o golün girmesi kolay değil. O konuda da Yasin'i tebrik ediyorum.
Top ayağına oturdu derler ya, o şekilde vurdu ve müthiş bir gol attı.
Evet. Evet. Ya ikinci yarı özelinde şunu söyleyeyim. İkinci yarıya başladığından itibaren Samsunspor gerçekten televizyon başında maçı izleyen herkes adına söyleyebilirim.
Evet, ben de çok zevk aldım.
Duygusal anlamda inanılmaz bir futbol sergiledi. Hani duygusal anlamda herkese işledi o Samsunspor müsabakası.
Aynen, bana bile işledi. Yani Ertuğrul Sağlam'ın o çıkarkenki yüz ifadesi bana bile işledi şahsen.
Evet. Yani o var ve Samsunspor'un oyununda da bunu gördük. Ayrıca dominant oynamaya çalıştı ama böyle bir takıma karşı Altınordu'nun cesaretli oyunu gerçekten takdire şayan. Hepsine gerçekten tebrik ediyorum. Şu anlamda da aslında bir noktada mutluluk verici bu. Gelecek adına böyle gençlerin çıkması bence milli takım adına ve birçok ne bileyim büyük takımlar adına, Avrupa adına, Türkiye'yi temsil etme adına çok önemli ve beni mutlu etti açıkçası bu mücadeleyi görebilmek.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Onun dışında Enis'in attığı gole birazcık daha sonra gelmek istiyorum. O golle ilgili gerçekten söyleyeceğim bayağı bir şey olacak.
Aynen öyle. <laughs> Sayfalar yazılır değil mi?
Evet, gerçekten inanılmaz bir gol.
Hakemi çok tebrik ediyorum. Karşılaşmanın hakemi mükemmel bir müsabaka. Bana göre Yaşar Kemal Uğurlu mükemmel bir.
Güzel yönetti, evet.
Şimdi şöyle, ben her zaman hakemlerle ilgili şu eleştiriyi yapıyorum. Yani Samsunspor'un lehine skor veya Altınordu'nun lehine direkt psikoloji zayıftan yana dengelemeye çalışan bir hakem görebiliyoruz diyorum.
Aynen.
Bugün birkaç tane pozisyonda sarı kartı yanlış değerlendirdi. Enis'e gösterilen sarı kart.
Enes'in aynen kesinlikle.
Hadi onu gösteriyorsun. O zaman Boli'ye de göstereceksin.
Hı hı.
Ama Enis'e gösterilen
İlk yarıda Erkam'ın iki tane pozisyonu var, onu da verebilirdi. Hı hı.
bence hakem orada birazcık tek aldandığı nokta psikolojik olarak kartlar konusunda eleştirilebilir.
Evet.
Ama o kadar da olur. Bugün hakemi ben beğendim. Şimdi bu hakemi beğenmedik dersek, Yaşar Kemal Uğurlu'yu beğenmedik dersek Türkiye'de hakem kalmaz.
Tabii tabii. Klasik bir yorum olur bizim için.
Yani evet, Samsunspor gibi güçlü bir camia, yoğun bir camia baktığımız zaman hiçbir şekilde karar haklarını genel olarak oraya kullandı diyemeyiz. Ama şunu da söylemek gerekiyor ki şu konuda da tebrik etmek gerekiyor aslında hakemi. Altınordu Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar, çıkmak istemiyoruz vesaire gibi açıklamalar. Açıkçası ben hakem olsam, örnek veriyorum. Samsun ve Altınordu %50'lik bir pozisyona geçti iki oyuncu. Samsunspor ve Altınordu'lu bir oyuncu. Açıkçası karar hakkımı Samsunspor'dan yana kullanırım. Çünkü zaten çıkmak istemiyor derim. Ama hakem bugün gerçekten tamamen perdeleri örtmüştü ve mükemmel bir müsabaka yönetti. Zaten Süper Lig hakemi. Tebrik ediyorum bir kez daha söylemek gerekirse. Onun dışında Samsunspor büyük ihtimalle bu maçtan sonra Ertuğrul Sağlam'la yollar ayrılacağını düşünüyorum. Ertuğrul Sağlam'ın daha doğrusu istifa edeceğini düşünüyorum. Birçok oyuncuyla da yollar ayrılabilir, onu da söyleyeyim. Bugün iyi oynadı, kötü oynadı diyebileceğim bir kimse yok. Onu da ayırmak istiyorum.
Mücadele etti. Güzel mücadele etti.
Güzel mücadele oldu. Bugün herkes elinden geleni yapmaya çalıştı. Fakat bu turun kaybedilmesindeki en büyük etmen bana kalırsa ve genel olarak birinciliği, ikinciliği, direkt çıkmayı Süper Lig'e kaybedilmesinin en büyük noktası iki kişiye bağlı. Ben normalde birkaç kişiye bağlamam. Başarı ve başarısızlık topluca gelen bir sonuçtur. Saha içerisinde ben iki kişiye bağlıyorum. Bir Ertuğrul Sağlam, iki Gökhan Alsan.
Bir Ertuğrul Sağlam.
Gökhan Alsan Altınordu müsabakasında ilk maçta, yani ilk maç dediğim ikinci maçta TFF 1.
Aynen.
Lig'de oynanan kırmızı kart gördü 25. dakikada. Bu maçtan bir maç önce ilk maçta penaltı kaçırdı 90 artıda ki o penaltı kaçmasaydı Samsunspor 0-0 oynarsa her türlü alacağı bir maçtı bana göre. Altınordu diş geçiremeyecekti.
Evet.
Çünkü Samsunspor boşluk bırakmayacaktı arka alanda. Ben öyle düşünüyorum en azından. Tabii farklı bir şey olur, belki de kaybedebilir ama en azından bu kadar ne bileyim bu duruma düşmezdi Samsunspor. Bu sezon bence Gökhan Alsan ve Ertuğrul Sağlam'a yazar. İlerleyen süreçlerine bakarsak da Yüksel Yıldırım'a yazar. Ben öyle düşünüyorum. Siz gidip Altınordu maçına çıkmadan, daha playoff'a kalmadan nasıl olsa biz Altınordu'yu yeneriz gibi nasıl açıklamalar diyeyim.
Doğru.
Lakayt, ciddiyetsiz, aynen.
Ve takımı da düşürür bu. Takımı da ciddiyetsiz bir hale getirir.
Aynen. Ve saygısız, Altınordu camiasına karşı saygısız açıklamalarda bulunursanız bugün sahada, daha doğrusu geçen maçta sahada yürüyen oyunculara sahip olursunuz.
Evet. Hı hı.
Gider Gökhan Alsan ben atmak istiyorum der, atar, kaçırır ve siz bir yıl daha TFF 1. Lig'de kalırsınız. Siz eğer oyuncularınızı bu kadar gevşetirseniz, hocanızı bu kadar popoflarsanız Altınordu gibi güçlü bir rakibe karşı, gençlerin olduğu bir rakibe karşı, Bunu yaparsanız, saygı duymazsanız bugün bu sonuç kaçınılmazdır. Burada tabii ki de başkanın da büyük hataları var. Altınordu'ya tekrardan başarılar diyorum ve 90+7'de Enis'in, daha doğrusu şunu da geleyim. Bence şunu net bir şekilde söylüyorum. Hüseyin Hoca'yı çok tebrik ediyorum.
Aynen, müthiş.
Tam zamanında Ahmet İlhan yerine, hatta bir 10 dakika önce de çıkabilirdi.
Aynen. Aynen öyle.
Enis'i alması mükemmel bir hamleydi ve Enis oyuna girdikten sonra inanılmaz bir pozitif enerji koydu Altınordu adına. Çünkü tam topla Samsunspor'un etkili ataklar yaptığı ve ileride Altınordu'nun hiçbir şey yapamadığı bir dakikada Enis girdi ve birçok faul kazandırdı takımına, birçok atak yapmasını sağladı ve 90+7'de bana göre Türkiye'de hani bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda oyuncunun atabileceği bir gol attı ki inanılmaz kaliteli, inanılmaz zeka kokan ve inanılmaz ne bileyim beni heyecanlandıran gelecek adına bir gol oldu.
Takımı aynen. Kesinlikle evet.
Annesi Gülenur Hanım'ı da buradan kutluyorum, selam da söyleyelim.
Evet, buradan selamlar olsun.
Gerçekten ne kadar gururlansa azdır. Ben açıkçası Enis adına çok mutlu oldum. Ailesi adına ekstra mutlu oldum. Gelecek adına, Türkiye adına ve milli takımımız adına da ekstra ekstra mutlu oldum. Benim Enis'ten tek ricam ve sadece tavsiyem şu: lütfen Avrupa'ya gitsin. Bu kadar yetenekli bir golcümüz var. Lütfen fiziksel anlamda kendisini Avrupa'da geliştirsin. Mantalitesini daha da geliştirsin. Ama buradan Trabzon'a, İstanbul'a vesaire giderse maalesef ki çok da ben ilerleyebileceğini düşünmüyorum.
Aynen.
Çünkü çok fazla örneği var. Umarım Enis geleceği adına doğru bir planlamayla daha iyi yerlerde olmak için doğru kararlar verir. Benim maçtaki söyleyeceklerim bunlar.
Hı hı. Yani şunu söyleyeyim, ilk önce her iki takımı da tebrik etmek gerekli. İkinci maç özelinde söylüyorum. İlk maç özelinde de söyleyeyim ama bunu turu için gerçekten ikisi de, her iki takım da çok iyi mücadele etti ve gerçekten her iki takım da tebriği hak ediyor. Ama Altınordu'ya bir tık daha ayrı parantez açmak istiyorum. Başkanı bir açıklama yaptı, çıkmak istemiyoruz dedi. Rakip takım ve rakip başkanları küçümseyerek açıklamalar yaptı Orkun'un da dediği gibi. Ve buna rağmen teknik ekibi, teknik direktörü her iki maç özelinde de takımı müthiş bir şekilde hazırladı ve bence kesinlikle bu turu kazanan ve bu finale çıkmayı hak eden taraf Altınordu oldu ve ikinci maç özelinde biz maç öncesinde şunu söylemiştik. Forvet hattında ya Ahmet İlhan'ı keseriz ya da Enis'i keseriz demiştik ve öyle bir kurguyla çıkmasını bekliyoruz derken tam da bizim kafamızdaki profilde ve 11 ile çıktı ve Enis'i keserek iki tane hızlı oyuncu atarak maça başladı ve Ertuğrul Sağlam da buna bir önlem aldı aslında.
Evet.
Boli'yi oraya koyarak iki tane hızlı oyuncuyu durdurma peşinde oldu ama biliyorsun Metehan ve Ahmet İlhan gerçekten çok hızlı ve çok yetenekli.
Çok doğru bir 11 ile çıktı. Hani ben duygusal anlamda Enis de başlar mı diye düşündüm ama dediğim gibi duygusaldı.
Aynen. Aynen. Gerçekten.
Ama Ahmet İlhan çok doğru tercih oldu.
Aynen. Profesyonel anlamda gerçekten çok iyi bir 11 ile çıktı ve gerçekten burada tebrik etmek gerekli Altınordu tarafını. Yani şimdi biraz daha Samsunspor tarafına geçmek istiyorum. Samsunspor ilk 2'den çıkmayı uzun zamandır istiyordu ve orada olmayı Hak etti ve ilk ikide olmayı başarmıştı sezonun genel içerisinde ama hem teknik ekibin hem futbolcuların o kargaşa yaşatan futbolcuların hem de Ertuğrul Sağlam'ın orada net bir şekilde karar alamamasından dolayı ve orada Adana Demirspor ve Altay'ı biraz kendilerine yaklaştırarak çok büyük bir risk aldılar ve belki de bizim önceki programlarımızda söylediğimiz gibi, belki de değil artık şu an gerçekleşti. Takımların Adana Demirspor'un, Giresunspor'un ilk ikiden çıkmasını, şu anda da Altınordu ve Altay'ın final oynamasına en büyük etki eden ana faktörler olduğu diyebilirim ben. Samsunspor maç önünde şunu söylemiştim. İki tane kanat oyuncusuyla çıkarsa ve büyük hata yaşar demiştim ve Yasin'i sağ tarafa atarak bence çok büyük bir risk aldılar. Çünkü sağ tarafta sağ ayaklı bir oyuncu oynatıyorsan bir kere dribling özelliği ve güçlü olması lazım ki ya da diğer özelliği olan sol ayağını çok iyi kullanması lazım. Şimdi Yasin'e bakıyoruz.
İçeri kat etme anlamında diyorsun.
Evet, aynen. Yasin'e bakıyoruz. Sağ tarafa gittiği zaman, yani dribling attığı zaman onu çok iyi başarabilen bir oyuncu olamadı son dönemlerinde. Şimdi sol tarafa çektiği zaman sol ayağını çok net bir şekilde iyi kullanamıyor. Yani böyle bir profilde oyuncuyu oynatıyorsanız eğer, yani orada çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Hamrun tarafına bakıyoruz. Hamrun da yani aynen.
Bence maçın adamıydı bu arada Hamrun bana göre.
Hamrun sol tarafta çok iyi oynadı. Bir tane direkten dönen topu vardı. Çok da mücadele etti. Ama sağ tarafa geçtiği zaman da onun da biraz sıkıntıda kaldığını gördük. Çünkü o da...
Ama onun sebebini aslında maçtan önce belirttik. Aslında Jiji oraya geçtikten sonra da bir o kadar iyi oldu değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle bakıldığı zaman o da ters ayağını çok net bir şekilde kullanamadığı için yani çok fazla etkili olamadılar. Şimdi bakıyoruz Samsunspor'un oyununa. Samsunspor'un oyunda genel itibariyle bekleri ve kanatları öne çıkartıp orta keserek orada gol bulma çabasına girmişlerdi genel itibariyle ve bu iki maçta da bunu net bir şekilde görebildik.
Evet.
Aslında onu net bir şekilde iyi yapamadılar.
Bek katkısı da ilk defa geldi bu arada bu maçta ikinci yarıda.
Aynen, yani bir Jeje, Mücahit, Erkam'ı çok fazla ilk yarıda yine o son paslarında çok iyi göremedik.
Evet. Şu virgülü de koyalım mı? Boli mesela bu maçta çıkması bence hata oldu ki zaten yenilen golde Boli'nin hatası var, offside'ı bozuyor.
Aynen, kesinlikle onu söyleyecektim.
Yalçın oynasaydı bu maçta bence en azından o offside taktiğini bence uygulayabilirdi.
Aynen. Aynen. Yani Veli'ye baktım o pozisyonda, Metal'ına dedim Veli ne yapıyor yani? Hani neden öyle boş bırakıyor ama üst tarafta aynen Boli'nin hata yaptığını gördüm.
Hı hı. Ya Boli offside'ı bozmuş. Evet.
Aslında orada Veli mantıklı bir hareket yapıyor.
Evet.
Offside taktiğine düşürmeye çalışırken Boli üstte offside'ı bozarak Metehan'ın gol atmasına sebep oluyor. Yani gerçekten Altınordu tarafını çok tebrik etmek gerekli. Genç oyuncularıyla birlikte çok büyük bir dinamik ve çok büyük yürek katarak bu turu geçtiler. Senin de dediğin gibi Enes'in golüne gelmek istiyorum. Yani ben kendimi yerine koydum Enes'in. Yani ben kendi yeteneklerimi de öne koyarak söylüyorum. Bunu Avrupa yeteneklerini de öne koyarak söylüyorum. Bunu gerçekten Avrupa'da, yani sadece ligimizde değil, Orkun'un da söylediği gibi Avrupa'da bu golü atabilecek net bir şekilde forvet veya herhangi bir oyuncu kolay kolay bulunamaz.
Doğru.
Onu söyleyeyim.
Golün adı bu arada Özgüven.
Hı hı.
Bir golün adı olsa özgüven.
Aynen kesinlikle. Yani o ayak içiyle o topu öyle vuruş, yani kalçadan aldı ama o topun hem hızını ayarlayabilmek, o topa güzel bir şekilde yön verebilmek.
Hem de sürüp o topun pozisyonunu bozmamak, açıyı bozmamak.
Aynen. Aynen ben o topa vurduğu zaman, top havalandığı zaman hani kamera açısından da dolayı ben internette izliyordum, bilgisayardan izliyordum, belki yanlış bir şekilde gördüm. Out'a doğru çıkacak gibi görürken bir anda topun dönüp o şekilde girmesi gerçekten hani ben vururken inandım bu arada gol olabilir diye düşündüm ama topun gidişatından out diye düşündüm.
Döner. Onu hesaplayarak zaten yaptım.
Ama top bir anda sekip oraya girerken golün görmesi beni bir açıkçası şaşırttı ve Orkun da dediği gibi mutlu etti.
Tamam.
Enis'e de bundan sonra başarılar dileyelim. Kesinlikle Orkun da dediği gibi İstanbul veya başka takımlara gitmemesi lazım. Çünkü önünde Berke gibi bir örnek var.
Avrupa değil mi?
Daha söyleyeyim Erce gibi bir örnek var.
Çağlar var.
Fenerbahçe. Aynen.
Altınordu da aynı takımdaydı.
Fenerbahçe'de şu an sol kanatta oynayan çocuğun ismi neydi şu an hatırlayamadım.
Ferdi
Ferdi değil. Almışlardı. Bir maç oynamıştı. İkiz kardeşler vardı hatırlıyor musun Altınordu'da? Fenerbahçe'ye gitmişti.
doğrudur. Çok hatırlayamadım.
Şu an tam ismini Kerim Alıcı. Kerim Alıcı'nın bir örneği var. Kerim Alıcı Fenerbahçe'de bir maç oynadı. Ondan sonra oynayamadı. Berke Westerlo'da oynadı. Şu anda Atletico Madrid'de anılıyor ama Fenerbahçe'de de oynayamadı. Şimdi Erce örneği var dediğimiz gibi Uğurcan'ın gerisinde kaldı. Kesinlikle kendini Avrupa'ya atması gerekli ve orada kesinlikle kendini göstermesi lazım.
Kesinlikle. Bu bir fırsat onun için.
Aynen. Benim de çok fazla eklemek istediğim bir şey yok.
Al. Hı hı.
Özellikle her iki takımı da tebrik ederim dediğim gibi özellikle Altınordu'yu çok tebrik ederim gerçekten. Bu turu hak ettiğini söyleyebilirim Orkun.
Altınordu'ya da artık Altay'a da finalde başarılar diliyoruz.
Evet.
Bence iki İzmir takımından birisi zaten çıkacak ve bence İzmir'e bir Süper Lig takımı daha çok yakışacak diye düşünüyorum.
Aynen kesinlikle.
Maçla ilgili bundan sonraki Altay Altınordu finaliyle ilgili yorumlarımızı da birkaç gün içerisinde bulabileceksiniz.
Evet.
Benim söyleyeceklerim bunlar.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.